Bu ne ya? Evet, selam. Selam. Bu bir vlog tur. Saat 4'te başlıyorum. Oha, saat 4 olmuş. Ne çabuk ya. Evet. Bugün hiçbir şey yapmayacağım. Bildiğiniz gibi. Siz de alışmışsınızdır herhalde. Belki ödev yaparım. Belki... Yani amaç video çekmek. Anladınız mı? Dur bir dakika, benim konuşacağım konuları bir deftere yazmıştım. Sizin için süslendim bu arada. Bilmiyorum fark ettiniz mi ama. Konuşacağım konuları arıyorum. Saçın hali ne ya? Snape ve saçı. Konuşacağım konu olarak bunu yazmışım. Snape ve saçı. Evet, Snape'in saçı berbat. Biraz doğal başlayalım videoya. Gününüz nasıl geçiyor? Benim derslere giriyorum. Sonra hemen çıkıyorum. Çünkü hiç anlamıyorum. Yani orada durmak, boş boşuna telefonumu meşgul etmek ders için. Bir tane ödevim var. Hangi derse ait olduğunu da bilmiyorum. Bu arada şimdiden yorumlarda sivilcem hakkında konuşacağınızı biliyorum. Öyle. Bir şey yapabileceğimden değil yani. Biliyorum, yapmayın lütfen. Alındığımdan değil yani. Ama hani benim cidden konuşacak konum yok ya. Bir saniye, çok heyecanlandım bir anda. Bir şeyler mi yapsak, bir şeyler mi yesek, bir şeyler yiyelim. Bu muzlar neden çürümüş gibi? Aa, çürümüş. Şimdi biraz... Ne kadar süslenmişim. Yani çok... Sizin için süslenmek istedim. Çünkü en son beni gördüğünüzde... Ya ben bunu kullanayım mı kullanmayayım mı? Çok çirkin, tövbe estağfurullah. Arkadaşlar, muzdan zehirlenebilir miyim? Böyle bir şey mümkün olabilir mi? Ay ben yanlış yere koydum ya. Uf, kafamı karıştırdınız hep ya. Şimdi iki tane bulaşık çıktı sebep gereksiz yere. Bazen kendimden nefret ediyorum. Neyse, bir tane yorum gördüm. Gene birine benzetmişler beni. Şunu söylemek istiyorum bir saniye. Beni birilerine benzetiyorsunuz. Teşekkür ederim. Yani bilmiyorum bu önemli bir şey mi? Yani birilerine benzetiyorsunuz ama şunu söyleyeyim ki gerçekten hiç alakamız yok. Hani kaba davranmak da istemiyorum. <laughs> Kıpkırmızı oldu. Aa, açtım ha. Geçenlerde TikTok'ta bir tane kız beni başka bir kıza benzetti ve kız hani şöyle kalın dudaklı, sarı saçlı, mavi gözlü. Hani sarı saçlı, mavi gözlü ve dudakları 3 metre falan yani. Yani benim o kıza benzemem imkansız. Yani hani kaba olmak da istemiyorum.
Biraz şey gibi gözüküyorsunuz. Hani hiçbirine şu ana kadar kendimi benzetemedim. Hayatta hatta hiç kimseye
Benzediğimi düşünmüyorum.
Ben kimseye benzemiyorum. Aa, bir tane şey vardı ama dur bir dakika. 10. sınıfta arkadaşım önümde oturuyordu, tamam mı? Ben böyle gözüm kaydı, telefonuna takıldım. Telefonda bir tane kız resmi vardı. Ama kız bana o kadar çok benziyor ki kız şöyle fotoğraf çekilmiş. Şöyle. Şu tipin aynısı. O an şey de düşündüm hatta, benim fotoğrafıma niye bakıyor bu falan diye. Sonra bir daha baktım. Bir tek ona benzediğimi görmüştüm. Neyse, önemli değil yani. Hani siz benzetiyorsanız. Şimdi ödev yapacağım. Ödevi bir saniye. <laughs> Ödev yapacağım ama hala hangi ders olduğunu hiç bilmiyorum. Yani ödevi yapıp Allah'a havale edeceğim. Snape ve saçı derken acaba hangi konudan bahsetmiş? Bakalım biraz. Yeni gelen yorumlara bakalım. İnşallah kötü yorum vardır. Evet, biri bundan önceki videomun altına bok gibi olmuş yazmış. Makyajıma. Nasıl ya? Bence hepimiz karar vermiştik beni üzmemek için makyajı beğendiğimizi söyleyeceğimiz konusunda. Mustafa Kaleli. Bir kere makyaj gayet güzeldi. İkinci olarak da bir insana iyilik yapmayı reddettiğin için ben bir şey demiyorum. Ama sağ ve sol omzundaki melekler gördü bunu. Bir insanı mutlu edebilecekken gittin ona küfür ettin. Ne demek makyajım kötü? Ne demek bok gibi olmuş? Ben hiçbir şey demiyorum. Ben hiçbir şey demiyorum. Ama sağ ve sol omuzunuzdaki melekler bunların hepsini not alıyor. Üstelik bazı kısımlarını da altını çiziyorlardır. Evet, bugün ertesi günü. Ve kafam her yerim ağrıyor. Bugün de hiçbir şey yapmadım. Günün yarısında kalktım. Babam geldi gene diyecek ki kızım yine kendi kendine konuşuyor. Evet, şimdi biliyorsunuz ki dolar 8 lira oldu. Bununla ilgili çok komik olmayan bir anım var aslında. Şimdi ben bu tam dolar olaylarını, şeylerini falan pek anlamam. 100 doların var diyelim. Türk lirasına çevireceksin şu an. Yok, hayır. 100 liran var. Yok, bir dakika. Mesela 100 dolarımız varsa Türk lirasına çevireceğimizde 800 lira oluyor. Of, ateşim bile çıkmış artık. Kafam çok ağrıyor ya. Heh, evet. 11. sınıfta benim ne kadar param vardı? 300 liram vardı. Dolar o zaman 3 liraydı. Dedim ki bunu dolara mı çevirsem? Biri bana dedi ki dolar düşecek dedi. Ben dedim ki tamam, yapmayayım o zaman. Ondan sonra 2 hafta sonra dolar 4'e çıktı. Ve ben de dedim ki bundan sonra çıkmaz zaten. Ben hiç uğraşmayayım bu işlerle ve yapmadım. O 300 liram hala 300 lira olarak duruyor bir yerlerde ya da durmuyor olabilir. Büyük ihtimalle harcadım onu. Keşke biraz dursa, birkaç günlüğüne dursa. Anneme aylardır bir şey için yalvarıyorum. Her seferinde annem böyle tam böyle ikna olacak, dolar artıyor. Ne yapacaktım aslında biraz. Ben bu şu kişilik testi videomu çektiğim zaman altına işte şey yazmışlardı. Bu test gerçek değil. Hani biraz yanlışmış. Ve zaten %4'ün içinde olmak düşündüğüm gibi özel değilmiş. Bana söylediğiniz testlerin ismini unuttum. Onlar daha gerçekçi, daha inandırıcı falan demiştiniz. Onların ismini unuttum. Ama en az onlar kadar inandırıcı bir test çıktı karşıma. Bu 10 soruluk gerçekçi kişilik testi seni %100 anlatacak. Onedio.com. Ben Onedio'ya sonsuz güveniyorum. Benim, ailemin hangi hayvan olduğumuzu, eşimin mesleğinin ne olacağını, hangi dizi karakteri olduğumuzu falan. Bu türlü böyle gerçekten... Niye açılmıyor? Hala açılmıyor. Öncelikle içinde fırtınalar koparken etrafındaki insanlara bunu belli etmeme gibi bir huyun var mı? Yok. İçimde fırtınalar kopuyorsa aynı etkiyi dışarıda da görmek istiyorum. Peki aşağıdaki görsele dikkatlice baktığında... Aşağıdaki görsel açılmıyor. Bizim salona gitmemiz lazım. Tamam. Evet, bu görsele baktığımda ne görüyorum? Korku, yalnızlık, ölüm, çaresizlik, hüzün, daha farklı şeyler. Hiçbir şey hissetmiyorum. Bir saniye. Savaş mı bu? Aşık olduğunda duyguların mı yoksa mantığın mı daha ağır basıyor? Of, bilmiyorum ki. Ben de öğrenmek isterim ama yok, olmadı yani. <clears throat> Şöyle bir keyif kahvesi içecek olsan şekerli mi içersin yoksa şekersiz mi? Şekerli. Ama o kadar şekerli de değil yani. Bir arkadaşın oldukça üzgün ve mutsuz görünüyor. Ne yaparsın? Karışmam. Kendi haline bırakırım. Etrafında olmamaya çalışırım çünkü benim de enerjim düşer. Çok doğru.
Can you go be depressed over there? You're bumming out my whole area.
O kadar da üstelemem ya. Elimden geldiğince yanında olur, yardımcı olmaya çalışırım yani. Daha ne yapacağım? Kafamın üstüne mi taşıyayım? Daha önce her şeyden sıkılıp başını alıp gittiğin oldu mu? Nereye gideceğim? <laughs> Hayır tabii ki de nereye gideceğim? Başladı şeye, analize. Kendine engeller koyan birisin. İnsanlar sana baktığı zaman güçlü, yıkılmaz ve bir o kadar da duygusuz bir insan görüyorlar. <laughs> Son kısma katılıyorum, duygusuz görüyorlar aynen. İçinde inanılmaz bir sevgi var. O ne diyor? Bir kez daha bildi. Evet, şu an ne yapıyorum? Şu an bir tane site var. Orada insanlar soru soruyor. Başka insanlar da cevap veriyor. Hayır, kızlar soruyor değil. Gelin görümce ilişkisi nasıl olmalıdır? Gelin görümce arasında kıskançlık olur mu? Olursa da sebebi neler olabilir? Gelin görümce demişken şöyle benim bir tane arkadaşımın kuzeni mi ne evlenecekti. Eşiyle de çok iyi anlaşıyormuş. Hani böyle gerçekten çok tatlılarmış. Daha evlenmemiş ama evleneceklermiş işte. Ailesi de değil hatta görümcesi o kadar fenaymış ki kadının. Onları ayırmış biliyor musunuz? Bayağı ayırmış yani. Kadın da evliymiş aslında. Görümce de evliymiş ama böyle küçük çocuk gibi. Resmen böyle kardeşinin mi abisi mi artık bilmiyorum. Büyük herhalde. Neyse kıskanıyormuş yani. Anladınız değil mi hikayeyi? Yani hani görümce gelinle şeyi ayırıyor. Hep görümceler fena oluyor arkadaşlar, dikkat edin. Bunun en büyük nedeni görümcelerin gelini ailelerinden kıskanmasıdır. Evet, kadın da öyle yapmış. Evlenen kişinin kayınvalidesi yani görümcenin annesi oluyor. O kadar iyiymiş ki hani kadınla da çok iyi anlaşmış gelinle. Ama görümce sıkıntı çıkarmış. Yani kıskanmış yani ilgiyi. Sen neyine kıskanıyorsun ki ilgiyi? Hani zaten mantıken sen kadınsın.
Hani o ailede erkek varsa sana zaten yeterince ilgi gelmemiştir. Kıskanmış. Aileyi niye kıskanırsın ki? Bana saçma yani.